The Queen's Gambit. Yazan Öykü Metin. Seslendiren Öykü Metin. Kendine yetebilen bir kadın güçlüdür. Hele ki mülkiyet odaklı insanların her şeye razı oldukları bir dünyada. İsmiyle bir satranç açılışı olan Vezir Gambit'ine atıfta bulunan The Queen's Gambit, Walter Tevis'in 1983 tarihli aynı adlı romanından uyarlanan ve 2020 Kasım ayında Netflix'te yayınlanan bir Amerikan dramatik televizyon mini dizisidir. Dizinin baş karakteri olan Elizabeth Harmon, annesi öldükten sonra sakin ama öte yandan da soğuk bir atmosfere sahip bir yetimhaneye yerleştirilir. Beth, yetimhanede büyürken orada tanıştığı ve yetimhanede hadim olarak çalışan Bay Shaibel sayesinde satranç oynamaya başlar. Hayatını derinden etkileyecek ve en büyük tutkusu haline gelecek olan satranç ile böylece tanışmış olur. Onu satranç ile tanıştıran Shaibel'ın Beth'in hayatındaki yeri uzun süreli değildir. Fakat ailesi yerine koyduğu ilk kişi olduğundan Beth'in kalbinde büyük bir yere sahiptir. Günler geçtikçe Beth ve Bay Shaibel birlikte yetimhanenin bodrum katında satranç oynamaya devam ederler. Bay Shaibel kısa bir süre sonra Beth Harmon'ın bir satranç dehası olduğunu fark eder. Hikayenin geçtiği yıllar itibariyle kadınların erkeklerle satranç oynaması pek sık görülen bir olay değildir. Bu nedenle yetimhanenin müdürü tarafından Beth'in Bay Shaibel ile satranç oynaması şaşkınlıkla karşılanır. Beth yetimhanenin yakınındaki kilisede satranç oynaması için davet edilir. Kendisinden yaşça büyük birden çok oyuncuyla eş zamanlı satranç oynar ve tüm oyunları 1,5 saatten kısa sürede kazanır. Beth kazandığı ilk satranç maçını Bay Shaibel'e anlatırken "Güzel bir histi, daha önce hiçbir şey kazanmamıştım." der. Bu oyun Beth Harmon'ın sayısız başarılar ve zorluklarla dolu satranç kariyerinin ilk adımıdır. Dizi boyunca Elizabeth Harmon'ın küçüklüğünden yetişkinliğine olan yaşamına tanıklık ederiz. Elizabeth zeki ve güçlü bir kadın olarak izleyiciye yansıtılır. Satranç kariyeri boyunca karşı oynadığı oyuncuların neredeyse hepsi erkektir ve sadece kadın olduğundan dolayı bazı oyuncular tarafından küçümsenmeyle karşılanmaktadır. Bu davranışlar yine de Beth Harmon'ı yıldıramaz ve bu yılmaz tavrını oyunlarında da göstererek birçok başarıya ulaşır. Satranç kariyeri boyunca karşılaştığı tek zorluk bunlarla da kalmaz. Yetimhane günlerinde ona verilmeye başlanan sakinleştirici ilaçlarla başlayan bağımlılığına alkol problemleri de eklenir. Beth'in bunlarla da mücadele etmesi gerekmektedir. Dizinin izleyiciye etkileri ise beklenmedik ve fazlasıyla yoğun olmuştur. Öyle ki çıktığı ilk günden itibaren popülerliğini koruyan diziyle birlikte Google'da satranç nasıl oynanır aramaları da 9 yılın zirvesine ulaşmıştır. The Queen's Gambit 92 ülkede Top 10 listesine girmiş ve 63 ülkede bir numaraya oturmuştur. Dizinin alıntılandığı roman yayımlanmasından 37 yıl sonra The New York Times en çok satılan listesine yer almıştır. Online satranç oynamak için tasarlanmış Chess.com sitesine Kasım ayının 3. haftasında her gün 100 binden fazla yeni üye kaydolmuştur. Bu da Chess.com için ortalamanın yaklaşık 5 katı anlamına geliyor. The Queen's Gambit dizisiyle ilgili ilginç detaylardan bahsetmek isterim. Mini dizi olarak tasarlanan dizinin 7 bölümden oluşması bir piyonun vezir olmak için geçmesi gereken kare sayısını ifade ediyor. Biz de ilk bölümden son bölüme Beth'in piyondan vezir olan yolculuğunu izliyoruz. Ayrıca 7. bölümün son sahnelerinde Beth'in giydiği tamamen beyaz olan kombini vezir taşına bir göndermedir.
Beth'in Bay Shaibel'ın yetimhanenin bodrumundaki odasını ziyaret ettiğinde panoda asılı olan gazete kupürlerinden birinin manşetinde "Beth Harmon tüm kadınların aptal olmadığını kanıtlıyor" yazmaktadır. Bu da Beth Harmon'ın karşı karşıya kaldığı kadın düşmanlığına ve cinsiyet ayrımcılığına bir göndermedir. Dizide satranç oynanan sahnelerdeki hamlelerin hepsi önceden satranç danışmanları Garry Kasparov ve Bruce Pandolfini tarafından hazırlanmıştır. Bu ikili ayrıca bütün aktörlere de yardım etmiştir. Dizideki Benny karakteri ise gerçek hayattaki Amerikalı usta satranç oyuncusu Bobby Fischer'dan esinlenerek yaratılmıştır. Bobby Fischer 13 yaşındayken kazandığı Yüzyılın Oyunu isimli galibiyetiyle bilinmektedir. 2020 yılının Mart ayında Los Angeles ve New York'ta eş zamanlı düzenlenen bir törenle sahipliğini bulan 78. Altın Küre Ödülleri'nde Anya Taylor-Joy, The Queen's Gambit dizisindeki performansı ile en iyi kadın oyuncu ödüllerine layık görülmüştür. 2020 yılının Mart ayında Los Angeles ve New York'ta eş zamanlı düzenlenen bir törenle sahipliğini bulan 78. Altın Küre Ödülleri'nde Anya Taylor-Joy, The Queen's Gambit dizisindeki performansı ile en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görülmüştür.